Merhaba arkadaşlar, bu videomda yuvarlak yılbaşı sepeti yapacağız. Bunun için diğer yaptığım sepetten artan jumbo makromeyi kullanacağım. Böyle polyester bir makrome, jumbo olarak geçiyor, kalın. Öncelikle bu taban kısmı, bu da kapak kısmı. Kapak kısmını örerek başlıyorum. Bunun delikleri biraz küçük. Ondan dolayı üç buçuk numara tığ kullanacağım. İpim de kalın olduğu için. Bu ilk sırayı üç buçukla öreceğim ama daha sonra büyüteceğim tığımı. Bakın, çünkü yoksa bayağı zorlanıyor geçerken. Şimdi iki zincir atarak başlıyorum. Bakın, iki zincir attım. İpim burada. Hemen yan sıraya batıyorum. Böyle küçük tığ kullandığım için takılabiliyor. Sık iğne yapıyoruz. Hemen bir sonrakine bir adet sık iğne. Sık iğne yaparak devam ediyorum. Artırma ihtiyacı olursa artırma yapacağım. E, artırmalar el sıklığınıza göre değişmektedir. Ondan dolayı doğru artırmayı kendiniz karar vermelisiniz. Artırmanın mantığı şu arkadaşlar. Ben bu sık iğneyi yaptıktan sonra bir sonraki deliğe yaklaştım mı yaklaşmadım mı? Şu an bakın, bir sonraki deliğe yaklaştığım için uzak değilim. Ondan dolayı artırma yapmıyorum. Hemen bir sonrakine geçiyorum. Bu sık iğneyi yaptıktan sonra bakın bu sağ tarafa doğru ilmeklerim kaymış durumda. Neden? Çünkü artırmaya ihtiyaç var. Ondan dolayı bu noktaya bir tane daha batıyorum. Diğer sıraya yaklaşmak için. Artırmanın mantığı bu. Yani kaç artırma yaptığınızın önemi yok. Doğru artırmayı yapmalısınız. Şimdi artırdım. Bu deliğe iki tane yaptım. Bakın artık diğer sıraya yanaştı, düz duruyor. Gördünüz mü? İlmeğim. Demek ki yan tarafa geçebilirim. Devam ediyorum. Bakın yine bu tarafa, bu tarafta ilmeğim. O yüzden artırma yapmıyorum. Devam ediyorum. Yine artırma ihtiyacı olana kadar bu şekilde devam edeceğim. En son kaç artırma yaptığımdan bahsederim. Ama dediğim gibi bu artırma sayısı sizin el sıklığınıza göre değişiyor. Yani ben beş artırma yaptım diye siz de beş artırma yapmak zorunda değilsiniz.
Gerekli artırmayı yapmanız gerekiyor. Her zaman. Bu ipinizin çeşitine, el sıklığınıza göre her zaman değişir. Bu delik aralıklarına da göre değişir. Mesela diğer ağaç model sepette delikler daha büyüktü ama bunda küçük. O yüzden çok fazla artırmaya ihtiyaç hisseden bir taban değil. Yani bunların hepsi bir ölçü etken. Önemli olan artırma eksiltmenin mantığını bilirseniz düzgün bir ürün çıkarırsınız. Buraya kadar geleceğim. En son kaç artırma yaptığımdan bahsedeceğim. Sıranın sonuna geldim. Birleştiriyorum. bir, iki zincir atıyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Toplamda beş adet artırma yaptım. Şimdi yan sıra çıkacağım. Bakın. Şu noktaya batıyorum. Daha sonra arkasına batıyorum. İlmeğimi içerisinden çıkardım. Bir adet sık iğne. Bakın en son ucunu çıkardığım yere tekrar batıyorum. Sonra şu şekilde. Şu an tığ küçük olduğu için biraz zor oluyor örmesi. Şöyle daha büyük tığ ile örüyorum. Daha rahat olacak. Evet. Bu şekilde sıranın sonuna kadar geliyorum. Bakın. Bu noktaya batıyorum. Diğer bu noktadan çıkarıyorum. Sık iğne. Sona kadar geliyorum. Sıranın sonuna geldim. Birleştiriyorum. Bir, iki zincir attım. Bir üst sıraya geçtim. Şimdi bakın şu noktalara batarak sık iğneme devam edeceğim. Bir adet sık iğne. Bakın şuraya batıyorum. Şunun iç kısmına batıyorum. İlmeğimi çıkardım ve tek seferde çekiyorum. Sıranın sonuna kadar aynı işlemi uyguluyorum. Her sıranın içerisine bir adet sık iğne yapacağım. Bu başta gösterdiğim gibi birebir aynısını tüm sıralara uygulayıp sıramı tamamlıyorum. Sıranın sonuna geldim. Birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra kapak olacağı için bu kadar sıra yeterli. Hemen yan tarafa batıyorum. Kaydırma işlemi yapacağım kenar kısmına. Bunun içerisinden geçiyorum. Bakın. Hemen bir sonrakine batıyorum. Ve bunun içerisinden geçiyorum. Bakın. Yani şu kısma böyle kaydırma yapıyorum.
Hemen yan sıraya batıyorum ve bunun içerisinden çıkarıyorum. Yan sıraya batıp ilmeğimi çıkarıyorum. Bu ilmeğin içerisinden kaydırma işlemi. Bunu sıranın sonuna kadar devam ettiriyorum. Tüm kenara kaydırma yapıyorum ve kapak kısmım tamam olmuş oluyor. Kaydırma işlemini de tamamladım. Kapak kısmım artık hazır. Bakın şu şekilde. İpimi bu noktadan kesiyorum ve arkadan çıkardım. Uç kısmını yakıyorum kaçmaması için. Evet, bu ipleri aradan geçirip ucunu sıcak silikonla sabitleyip yok edeceğim bu ipleri en son. Taban kısmına başlıyorum. Taban kısmında yine kapak kısmında yaptığım gibi birebir aynı şekilde başlıyorum. Sık iğne yapacağım yine. Beyazda yaptığımın aynısını kırmızıda da yapıyorum başlangıç olarak. Sıranın sonuna geldim. Şimdi böyle büküyoruz. İç kısma doğru çeviriyorum. Çünkü bunu şimdi yukarı doğru öreceğiz. Bu yüzden şu an bu noktada birleştiriyorum. Artık diğer tığa geçebilirim. İki zincir çektim, bir sıraya geçtim. Başak model yapıyorum. Bakın tam şu iç kısımlarına. Bir adet sık iğne. Bakın tam şu iç kısmına. Bir adet sık iğne. Bakın şu boşluklara batmıyorsunuz. Şunun tam şu iç kısmına batıyoruz. İlmeğimizi çıkardık ve tek seferde çekiyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde başak model yapıyorum. Sıramın sonuna kadar geleceğim. Birleştiriyorum ve yine aynı başak model devam edeceğim. Üst sıralarda da dediğim gibi bakın. Şunun iç kısımlarını, şunun iç kısımlarını, şu aradaki boşluklara bakın, şu aradaki boşluklara batmayacaksınız. Başağın şu iç kısmına, şu iç kısımlara batıp istediğim yüksekliğe gelene kadar öreceğim. Başak model örüyorum. Artırma eksiltme yapmıyorum. Evet, istediğim yükseklikte ördüm. sekiz sıra yaptım ben tam. Siz de istediğiniz kadar yapabilirsiniz. İpimi de bakın bu taraftan çıkardım. Yine bu ipleri en son yok edeceğim. Alt kısmı da böyle gördüğünüz gibi hazır. Kapak kısmımız da tamam. Bu ipleri yok ettikten sonra sepetimiz kullanımı hazır. Şu şekilde bakın direkt oturdu zaten üzerine. Bunu ister böyle sade, isterseniz ben şöyle e, kozalaklarla süslemeyi düşünüyorum. Böyle kozalaklarla da sıcak silikonla sabitleyip süsleyebilirsiniz veya da farklı bir Yılbaşı süsü de kullanabilirsiniz bu şekilde. Farklı bir konsepte yapabilirsiniz. Tamamen tercih sizin, nasıl süslemek isterseniz, ama isterseniz gördüğünüz gibi bu şekilde sade de kullanabilirsiniz.